Bugün sizlerle beraber P K X oynuyoruz. Ve bugün çok iyi şeyler oynayacağız. Sizlerle beraber. Bugün en iyi günümüz olacak bence. Benim bir, bir tane arkadaşlarım o çok güzel. Biliyor muydunuz? Şurada da dansımızı yapalım. Aa, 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 aa. Ne oluyor ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Neyse arkadaşlar. Bu arada ne var? Sesleriniz karışabilir. Yani bu kanala ve abone olmayı unutmayın. Hızlıca şimdi Brawl Stars'a geçelim. Açtım, gördüğünüz gibi çok hızlı. Gördüğünüz gibi Kaze geldi. Bunun yerine değiştirdim onu. Gibi.
Forgive my intrusion.
Durdurayım mı?
I mean no harm.
Hayır. Hayır. Gördüğünüz gibi. Bir de bundan önceki telefonumda hangi geldi bana? Karlı Ultra efsane çok güzel ama ya. Haberiniz var. Buradan olarak hmm, duallo yapalım ve çok şimdi burada karşı rakipteki takımlar oynuyoruz ama bende varsa o sıraya göre yapıyorum. Bunun kostümü nerede? He, burada. İyi, ben Brawl Stars'a girdim şimdi.
Only my heart is stronger than my brain.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oynayacağım.
One blade, many blows.
Alacağım. Abi nasıl tahmin etti? Yenileceğiz galiba.
My blade never forgets Aurora.
Kaybettim. Kimde? Ne verdi ki sana? Binek ayıcık.
I fear nothing!
Orada, ortadaki tara. Neydi? Son savaş günlerine bakayım. Ne bileyim. Son savaş günü. Nasıl ronaldo Kenji.
Only my heart is stronger than my brain.
Arkadaşlar nasıl üst üste aynı şeyler geliyor? Neyse en azından istediğim. O bir kere vurdu. Oo, normal mi? Oo, oh my god.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana bunu yapmış. Ha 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 ha. Oldum ama. Ben yine de benden korkuyor gördüğünüz gibi. Oo. Bu arada ben onunla da oynarım. Sadece bir arkadaşla Albert, Hazar gibi kişilerle oynarım.
Marcel, Albert ve Hazar.
Kimse kim? Üçü de. Üçü de. Üçü de. Üçü de, üçünü de çok seviyorum.
Eminim öyledir.
Erkek grubuydu da. Kızlardan olarak kimse kim? Dalga geçiyorum seninle. Ne? Yo, çok güzeller. Bence çok güzeldiler. Öğretici. <gasps> Öldüm de. Ama nasıl bir bağırmaydı o. Kardeşim bana gel. Run. Güzel güç bastı. Hop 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 hop. <gasps> Nil Edgar mı Edgar mı? Hayır. Ben Edgar mı yoksa Bobby Edgar mı? Bir tane Edgar var. Evet. Bobby Edgar kazandı. Unuttum arkadaşlar. Kod. Koç. Edgar Pen. Edgar. Arkadaşlar şimdi bir tane hepsi oldu. Çünkü şimdi yumurta pen. Bence çok güzel. Şu kafaya bak. Şurada sanki Sigma Boy gibi olmaya çalışıyor. Arkadaşlar bu sefer yapacağız. Burada bu videodan bu kadar çünkü çok uzun sürecek ya da bir tur daha size kıyamadım. Bu o kadar hızlı sürecek ki adamın üstüne üstüne gideceğim. Evet, çoktan öldüm. Evet, kesinlikle öleceğim.
Come on, we can do this.
Adamın üstüne üstüne yürüdüm. Bu kadar mı? Ha! Evet arkadaşlar, gördüğün, gördüğünüz gibi öldüm. Sizi çok özleyeceğim. Görüşürüz ve bay bay.